Bakalım Sektörel Haber Merkezi'nin sıradaki durağı neresi?
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün İstanbul Üsküdar'da bulunan Teknau Elektronik Bilişim firmasındayız. Yanımızda firmamızın genel koordinatörü Ali Bey var. E, bu arada ben e, tekrar e, burada farklı bir çalışmanıza değinmek istiyorum. E, sertifikasyon e, sistemini e, yazılım bölümünde e, geliştiren arkadaşlar var. Farklı bir projede gene çalışıyorsunuz.
Evet.
E, bununla da alakalı sizlerden bilgi almak isterim.
Şimdi bu sertifikasyon e, yazılımımız şu şekilde bize geldi. Yine bir e, köklü bir kuruluş bizden e, kağıt üzerinde olan bazı sertifikasyon e, işlerini nasıl kontrol edebiliriz e, sorusuyla geldi bize. E, bu konuyla ilgili bir takım araştırmalar yaptık. Biz e, olayın detaylarını öğrenmeye çalıştık. Bu detaylar neticesinde daha çok böyle sektörel e, sertifikasyonlardan bahsediyoruz. Bu bir yangın tüpü olabilir, bir e, crane olabilir, vinç olabilir. E, periyodik bakımlarının olması gereken ya da şöyle örneklemek gerekirse e, büyük bir kuruluş düşünelim.
Hı hı.
E, bu kuruluş televizyon üretiyor. E, bu televizyonu bütün dünyada satıyor. Ama e, belirli servisleri var. Bu servislerin e, gerçekten doğru malzemeleri kullanıp kullanmadığını, bakım zamanı geldiğinde e, ki televizyonun bakımı yok gerçi, bunu klima olarak değerlendirebiliriz.
Hı hı.
O klimanın bakım zamanı geldiğinde doğru işlemi yapıyor mu, yapmıyor mu, eksik mi yapıyor? Eğer firma ile bir anlaşması varsa işte yüz bakım atıyorum ya da elli bakım yaparız senede, şu kadar bir anlaşma, bunun karşılığında bir maddi değer e, kazanıyorsa servis ve bunu bir şekilde e, bayisi olduğu, servisi olduğu firmadan saklıyorsa e, bunu, bunu ortaya çıkarmaya yönelik bir e, çalışma zaten.
Bunu ortaya çıkartabiliriz.
Bizden de bu şekilde istendi. E, şöyle olacak, yani genel işleyiş şu, genel işleyiş şu: ben servis veren bir kuruluşsam ve bu servis karşılığı karşı tarafa ücret ödüyorsam bu ücretin <clears throat> e, bu ücreti ben e, dijital ortamda böyle bir servis verdiğimi karşı tarafa bildiriyorum.
Yani iş, evet,
Temel amaç bu. E, dolayısıyla bayilik veren ya da servis e, ağı kurmaya çalışan firmaların e, denetimi kolaylaşıyor. Ne kadar servis verilmiş, hangi servis daha aktif çalışıyor, hangi servis daha e, e, başarılı çalışıyor gibi birçok kriteri ya da hangi servis gerçekten ne kadar gelir elde ediyor, gerçekten e, kazanıyor mu? Yani kazanmaktan ziyade e, amacına uygun mu çalışıyor?
ulaşıyor.
Çünkü burada amacımız şu, e, servisin içeriğiyle ilgili de çalışmamız var.
Eğer bir bakım gerektiren ve bakılması mutlaka gereken noktalar varsa, hususlar varsa bu servis esnasında e, detaylandırılıyor. Nasıl detaylandırılıyor? Bu bütün olay bir tablet P C'de bitiyor zaten. Yapılması gereken işlem yapılıyor. Yapılmadan önce fotoğrafı çekiliyor. Yapılırken fotoğrafı çekiliyor. Yapıldıktan sonra fotoğrafı çekiliyor ve bir tık atılıyor. Çok basit bir şekilde işlem tamamlanmıştır diyor. Merkeze bilgisini gönderiyor. Ee, karşı tarafa da makbuzunu veriyor. Servis verdiği kişiye de makbuzunu veriyor.